Borç meselesini mi düşünüyorsun? Yani ben sürekli onu düşünüyorum.
Sen bunları düşünme artık. Ben bir çaresini bulacağım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Gel bir sarılayım sana. Kenan gelsene.
Abi özel konuşuyorsanız.
Ay yok canım, gel buyur lütfen.
Gel gel, iş meselesini konuşuyorduk.
Sana da kahve yapayım mı?
Ee, yok Nazlı sağ ol. Abi el ele verip atlatacağız hiç merak etme.
Öyle tabii. Hem senin gibi kardeşi var. Beraber halledersiniz.
Kesinlikle öyle. Sen varken kendimi daha güçlü hissediyorum. Yani hayatımıza o kadar mucize getirdin ki.
Değil mi? İkimizin de hayatını kurtardı. Hatırlasana. Bahçede merdivenden aşağı düşüyordum. Sen kurtarmıştın beni.
Ben de sen olmasan bıçaklanıyordum.
Al şunu. Bana bak çak omuzu gir ondan sonra tamam mı? Ama ben araya girene kadar sallama. Bak dikkat et çok derine kaçmasın bıçak ha.
Kenan.
Nereye daldın öyle?
Hiç. Abi siz öyle işte konuştukça ben biraz geçmişe daldım gittim.